Şunu bir izlemek istiyorum. Yeni video atmışlar. yüz kırk bin. Şunu bir izlemek istiyorum.
Kardeşin karıdan adam olmuştur. Aşiretimizin itibarı iki paralık olmuştur. Alnımıza yazılan bu kara lekeyi temizlemek Agile'nin en büyük evladı olduğundan siyah düşmektedir. Şimdi bu aşiret atalarımızın kutsal emanetini olan silahı sana teslim ediyorum. Get katli vaciptir, yolun açık olsun evladım.
Deep Turkish Web yeni video atmış. Adı Trans Ayhan. Ama ilk başlayan yani töre cinayetiyle başlıyor gibi. Nereye? Niye? Tamam.
Merak etmeyesin babay. Namusumuzu temizleyeceğim lo.
Temizleyeceğim lo.
Acıları korkuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum, ama sen başka bir kollarda.
Ya. Aa, şampuanım. Kanka şampuanım düşmüş kanka.
Sağlık olsun bu.
Tamam, sağ ol.
Ferit'in arabaya düşmüş.
Alırız oradan. Kanka bunu ne yapayım şimdi ben? Götüme niye sokayım şunu? Dur bir ya.
Ne dedi?
iki yüz liraymış.
Kızım tasaklarını emerim.
Bak.
Önce ben sikeceğim.
iki yüz lirayı toplayan siker.
Ha, inanılmaz bir video. Bu ne? Ne oluyor şu an amına koyayım? Kerem Hamza hoş geldin kardeşim. Prime'le abone olmuşsun. Nice ayların olsun.
Annesi var ya gene böyle kameraya bu kadar yakın. Sakso kaç lira?
O hangisi oğlum?
Şey, e, aynı şey şeyle aynı ya. Ya Kurtuluş'ta bir abim var. <laughs> Dalga ağzına alıyor.
Tamam. Şu an küçük kardeşini arıyor. Kod adı Trans Ayhan olan.
Kanka peki basındaki Doğu yöremizde, Güneydoğu yöremizde ait Kuşi'nin Kuşi'nin eşi var.
Kuşi. Kuşi lan. E güya oradan gelmiş. Anladın mı?
Önce ben sikeceğim lan.
Hayır, ben sikeceğim. O kadar tarlada çalıştım ya.
Durun la durun, ne oluyor lo? Ne yapıyorsunuz la, durun la. Yakışıyor mu lo?
Travesti ayağını önce ben sikeceğim.
Ya hayır, önce ben sikeceğim.
Vay, travesti sikeceksiniz mi? Gelin birlikte sikek lo. Parası neyse veririk lo. Nerede oturuyor la bu?
Altıncı katta abi.
Gidek de sikek lo.
Gidek de sikek lo.
Teşekkürler Yusuf, sağ ol.
Ayhan, sen burada ne ediyorsun lo?
Baran abi, her şeyi açıklayabilirim.
Kanka.
Baran abi, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ki kanki, para karşılığı sikiş yapıyorsun.
Namusum,
Dedim duydun mu?
Açıklayacaksın para karşılığı sikiş yapıyorsun.
Kanki diyor kanka. Asıl komik olan bence orada kanki demesi.
Açıklayabilirim.
X W demek.
Neyi açıklayacaksın ki kanki, para karşılığı sikiş yapıyorsun.
namusumuzu iki paralık ettin lo. Ama önce sizi vuracağım lo.
Niye onları vuruyor?
Kardeşimi sikmeyi düşündünüz. Namusunu kirlettiniz lo.
Bunlar kardeşini sikmeyi düşündüğü için öldü. Kamera açısını gördün mü kanka?
Çok iyi.
İnanılmaz bir sinematografi. Kanka. Sarmadı.
Devamı gelir.
Sarmadı. Sapık İsmet miydi? Neydi amına koyayım?
Oluyor.
Sapık İsmet izleyen yayıncılar. Yok mu oğlum Sapık İsmet?
Olmuşlardır.
Kalkar mı bu video? Bu video kalkar mı? A S hoş geldin.
Şak. Sok sok koşu.
Kanka ben şu merdivenden az inip çıkmadım.
Ramazan'ın
Evet. Direkt şurası Ramada Otel. Burada bizim arkadaşlarımız üç sene hala oturuyorlar lan orada. Kaç sene oldu amına koyayım? üç buçuk senedir arka...
Bir üst kata taşındılar. Anladım.
Aha. üç buçuk senedir orada oturuyor arkadaşlarım. Tam böyle bir iki yan binasında falandı yani.
Osman.
Sok sok koşu.
Az makara dönmedi.
Evde yoğun bir daşşak kokusu var. Fıs fıs sıkayım da geçsin. Biri ayıkırsa mahalleye girer.
Ha, en iyi video bu bence bu arada. En iyi video bu bence. Bir de şey kanka, Mark Zuckerberg videosu.
Bir daha Sagopa.
Onu bilmiyorum, onu izlemedim.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları? Köpesenize lan, köpesene.
Bu nereden geldi ya? Travesti siken adam burada ne iş var ya? Sikilen adam sikilir mi ya?
Boş ver abi, doyacak.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz? Kardeşim, arkadan vurdum mu önden böyle sallanacak.
Kanka inanılmaz bir rol amına koyayım ya.
Volkan Kurtuluş'ta bir abim var, dalgaya ağzına aldı ağzına.
E sikeceğim ya. Şöyle bir şey anlatma ya. Şöyle pis şeyler anlatma ya. Bu ofiste yapma ya.
Ne ters yapıyorsun lan çakal? Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha?
Varsa itirazın gel köşeye atayım kafana.
Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle.
Yoksa yoksa sus.
İnanılmaz bir hastalık ama.
Yoksa sus. Volkan Kurtuluş'ta bir abim var. Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım?
Nasıl yapıyor amına? Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Dalgayı ağzına alıyor amına koyayım.
Çok şık bir eviniz varmış.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Baktı böyle sevdi, şöyle yaptı. Senin kafanı sikeyim.
Çok şık bir eviniz varmış.
Bak burada.
Senin kafanı sikeyim.
Amına kodum işi kalkmıyor.
Puh amına kodumun götü. Puh amına kodumun götü.
Biz şimdi ne olduk abi? Biz neyiz? Yani bizim gibilere ne diyorlar?
Lubunya, alıcı verici. Erkeksi kadının bayansı annesi.
Bir dakika, yani biz şimdi
Ya erkeksi kadının bayansı annesi nasıl bir isim tamlaması amına koyayım ya.
kadınız. Kadının transseksüelli. Travesti bayan yani. Öyle mi?
Birbirimizi siktik Suat.
<laughs> Birbirimizi siktik Suat.
Bu benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım.
Favorilerimi söylüyorum sana. Bir bu. İki Mark Zuckerberg. Üç hangisi biliyor musun? Bitcoin kanka.
Entellek
Kanka Bitcoin'de ne yapıyor biliyor musun? Kanka Bitcoin'i yazıyor yazıyor. C D ROM'dan iki yüz lira çıkartıyor. Para basmış gibi. Ondan sonra sahibinden girip Silivri'den yazlık bakıyor kanka. İnanılmaz bir an. En, bir de sürekli Japonca konuşuyor. Ama konuşmuyor. Yani anladın mı?
alakasız bir şey sor. Amerika tabanlı değil mi?
Hayır.
Japon tabanlı.
Bitcoin uzak doğu tabanlı diye biliyorum. Çin falan olması lazım.
Doğrudur hocam.
Bak.
Kanka ceza Sagopa çok.
Dur kanka, önce bir Mark. Önce bunu izlememiz lazım. Bunda çok özel bir şey var. Alo, ne yapıyorsun lan orospu line'ı. Bunda çok önemli.
Safiye, yarın pikniğe gidelim mi lan amına koyayım?
Tüp var mı la?
Amına koyayım Facebook'tan arayayım da kontür gitmesin. Alo, alo dayı oğlum, ne yapıyorsun lan amına koydum? Yarın pikniğe gidek mi la? He la, Fatih Ormanlarına gidek la. Şeyde la, orada la. He la, top mop var mı la? Mangal falan var mı la? İyi ya, yarın görüşürük la. Sekizde kalk amına koyayım la.
Reis dinliyor full.
Hadi gel götlere amına koydum. Oğlum sakın sesinizi çıkarmayın. Şimdi travestinizi arayacağım. Bir pazarlık yapalım.
Alo, ne yapıyorsun lan orospu ha? İzle, aynısı geliyor.
Alo, ne yapıyorsun lan orospu? Ha? Ne kadar ulan? Ha, oğlum travesti değil misin lan sen? Kaç para lan?
Sıramide de çok iyi.
İyi,
Burada.
akşam geliyorum o zaman. Tamam hadi görüşürüz.
Sıramide de açarız.
Bye.
Ee, ben uzuyorum dostlar. Kendinize iyi bakın.
Şuradan çorapları versene. Kız, ıs, şey olacağım amına koyayım.
Ee, tamam. Yarın önce bende sonra Mustafa'da mobil yayınke. Sözümü verdim sizlere. Şu anda bir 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 izleniyorsun. Onda keyfini çıkarman dileğiyle. İnşallah iki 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 olur kardeşim. Allah üç üç üçleri gösterse.
üç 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 dört dört dört.
dört şov yapmam bırakayım.
Ne var ya abi, hayal kurmuyor muyuz amına koyayım?
Abartma.
Bedava değil mi?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar. Makara kukara yaşamak istiyorsanız bu adreste kalın.
Şş, başlığı gördün mü?
Görüşürüz. İle özlenen makara.
Doğru değil mi?
<laughs> Sarıyor.
Burada yok yok, yerdeki çorapları ver ya, onlar temiz. Ben onu sadece iki saatliğine giydim. Ananı sikeyim, Emre Yıldız pislik. Arkadaşlar iki saat giydiğim çoraplarımı satıyorum. Alıcısı var mı? Alo, ne yapıyorsun lan orospu? Ha?
Sikim seni.
Yuva yıkanın yuvası olmaz be orospu.
Kardeşim bu iş tamam. Senin amına koyacağım lan.
Sağ demek istiyorum.
Oğlum geliyor.
X-ray kardeşim, görüşürüz.
Bu.
Oğlum hepinizin amına koyarım lan.
Eski anlamıyla ama.
Ha? Amına koduklarıma bak lan.
Bir dakika, şimdi işler değişti, ona bir rework atın.
Oğlum ne oluyor lan? Ha?
Right, Zuckerberg. Right, we got the data. Yeah, I'm calling from Cambridge Analytica.
Mustafa. Çok X L bir adamsın.
Siktir git ya.
Thank you. Alright, we'll work on it. Thank you. Okay, turn on the records and we'll listen.
Alo, ne yapıyorsun lan orospu? Ha? Alo dayı oğlum, ne yapıyorsun lan amına kodum? He la.
Görmüş.
Ha? Hayır. Arabanın anahtarını ben nereden bileyim Emre?
Aha, top mop var mı la? Hepinizin amına koyarım lan. Ha?
Bollocks!
Amına koduklarına bak.
What the fuck is this, mate?
What fuck is this mate?
Oğlum travesti değil misin lan sen?
This isn't right.
Ne yapıyorsun lan orospu?
I'll call him right now and complain about this. Zuckerberg, you lizard. I gave you one billion dollars and this is the information you gather me. No, no, I'm going to sue you.
If you've messaged anybody this week, would you share with us?
Asıl lan bu ibni. <laughs> Lan sen ne aklı beni oğlum, senin amına koyacağım lan. Tamam görüşürüz, buradan çıkınca yakalayacağım lan seni.
Kanka şunu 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 izlememiz lazım bir de. Bitcoin. Kanka Deep Web değil ya. Diktör heh bu. Satoshi Nakamoto. Kanka bu video epik bir video amına koyayım.
Arabanın anahtarı.
Kanka bir şey söyleyeceğim sana, çok önemli bir bilgi.
Bıraktığın yerde
Aynen öyle. Bıraktığın yerde olabilir. Oraya bir bak kanka.
Yokomenette Satoshi Nakamoto-san Kongonu Bitcoin'e koppero. Konnara Bitcoin'e kotta bağırı silivriya. Mırra hadırra! Konnara! Hırra! Kokusongu togasha hadi masu. Adamları maskara
Ya.
Bu Metin iki köy müziği mi? Ha.
Sana çok haklı bir soru soracağım. Haklı bir şey de söyleyeceğim. Yarrak gibi kalacaksın. Dün en son arabayı sen kullandın. Nerede arabanın anahtarı?
Sana verdim anahtarı.
Bana vermedin anahtarı.
Sana verdim anahtarı.
Bana vermedin anahtarı.
Sana anahtarı verdim.
Nerede arabanın anahtarı?
Arabayı söndürdüm, şey indirdim, direkt sana verdim anahtarı. Samimi. Bir gidemedi amına koyayım ya.
Bu ne ya? Şey, enayi parfümü mü?
Tık. Dün arabayı kullandık diye amına koyayım. Güçlü olduk. Metin iki değil mi bu? iki yüz lirayı çıkartışını kaçırdım amına koyayım.
Ya.
yüz liraymış. iki yüz mü lan? yüz.
Nerede anahtar ya?
Kıra! Nakatake-san.
Ariana Grande Ariana Grande グッタンシグッタンシックこれこれこれグ ッタンシック
Nakatake-san.
Arabanın anahtarı Ferit'te.
これ
Hı?
これグッタン シックこれ グッタンシックうんアリア ナ・グランデグッタンシックうんアリアナ・グランデ
Ariana Grande götten sikti. Ne? Ariana Grande götten sikti.
Hep bir silah amına koyayım.
グッタンシックへえアリアナ・グランデグッタンシックノー
Yok girmedim Fall Guys. Kıyak. Kıyak kıyak kıyak. Arana Grande'yi. Kısır Hamide mi istiyorsunuz? Tamam ona da girelim. Torpak.
Ne yapıyorsun lan? Kısır mı yapıyorsun lan yine? Lan bıktım lan, bıktım lan. Sabah öğle akşam kısır yapıyorsun lan.
Var ya akıyor birader akıyor.
Lan keşke
Selam yeni yayıncıyım, bana destek olur musun? Karabey arkadaşlar Nick'i gördünüz.
seni almaya gelirken telef olsaydık amına koyayım. Kısır! Kısır! Bıktım lan kısırdan.
Bıktım la.
Sadece kısır yapmasını biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Kısırımı getir. Afiyet olsun. Amına koyayım, Elon Musk görse buraya roket atarım. Mars yüzeyi gibi olmuş. Amına koydum.
A S Berk hoş geldin.
Lan ben kahveye gidiyorum. Benim kahvede çok mühim işlerim var. Kısır istemiyorum.
Kısır istemiyorum.
Oo, benim hanım bir yemekler yapıyor abi var ya, parmaklarını yersin. Senin hanım ne yapıyor abi?
Kısır yapıyor.
Kısır yapıyor.
Ha ezberlemişim amına koyayım.
Açsana lan. Kapıyı niye açmıyorsun amına koydum. İnşallah kısır yapmam. Kokuyor lan. Kısır.
Orada bir tane daha var, o da Efe'nin.
Kısır ye ye kısır oldum lan. Lan artık çeker çeker pencerenin kenarına süreriz lan. Amına sikeyim senin amına kodumun karısı seni. Getir lan. Kısır mı getir? Şuna bak. Dorpak amına koyayım.
Torpak amına koyayım.
Dorpak. Dorpak resmen. Sanki öldüm de mezara girdim amına koyayım. Dorpak lan. Mars yüzeyi gibi amına koyayım. Elon Musk görse koloni kurar. Amına koyayım. Aha burada mı ne lan? Şu çaya bak. Çay mı lan bu?
Sik suyu.
He? Sik suyu. Sik suyu lan bu. Amına koyduğum dünyasına nereden geldim amına koyayım?
Kanka komik ya. Hasan. Sik suyu lan bu. Çiğ köfte muhtemelen o bu arada.
Kısır kokuyor.
Lan eski paketler lan. Bu arada en iyi sigara yakma sahnesini size gösteriyorum.
İlk olaraktan astral seyahatin bir duası var. Onu okuyacağız hep beraber.
Bak en iyi en iyi
Herhangi bir sıkıntıdaki bütün sorumluluk bana aittir. Ben bunu üstleniyorum.
Şu an yapabilir miyiz?
Okeyiz abi.
bak en iyi sigara yakma sahnesi. İzleyin.
Astral seyahat, yani bu riski göze aldığımızı söyledik zaten.
Evet.
Senden hani öğretmeni istiyoruz.
Kabul ettiniz.
Ne yapmamız gerekiyor şu an? Hani ben birazcık da açık konuşmak gerekirse korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Kabul ettiğinize göre bir yatış yapıyoruz şu şekil.
Yatıyoruz.
Yat, yat sen.
Aynen. Benim dediklerimi, yaptıklarımı tekrar yapıyorsunuz.
Tamam.
Tekrar ediyorsunuz. Astral seyahatin bir duası var. Bunu okuyacağız hep beraber.
Tamam.
Ondan sonra sessiz oluyoruz.
Riskli bir dua mı bu?
Kimine göre? Ben ne dersem onu diyorsunuz.
Tamam.
Peki.
Ondan sonra zaten gerçekleşecek. Duayı okuyorum o zaman. Astral astral
Asta, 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 asta.
astral astral.
Asta, asta, asta.
Ben bu duayı etmeden astral seyahat yapmak istiyorum.
<laughs>
Sen et, bizim adımıza da et.
Tamam abi. Ama sessiz olacaksınız.
Tamam, sıfır ses.
Peki.
yirmi saniye şimdi böyle yatacağız abi.
Kanka bedenimin başında sigara yakmam çok iyi amına koyayım.
Geri dönemeyeceğiz.
Ben çok kötü oldum. Bence geri girelim. Böyle ayrı gayrı olmuyor.
Böyle ayrı gayrı olmuyor ananı sikeyim. Çok iyi oğlum bu video.
Yiğit, çok ağır bir tecrübeydi.
Ben size demiştim, ben size demiştim abi.
Çok ağır bir tecrübeydi.
Ben size demiştim abi.
Yani ben bunu normal bir insanın kaldıramayacağını söylemiştin. Ben inanmamıştım sana ve yani şu an şok içerisindeyim.
Herkes yapamaz.